Merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Termosa'dan Eren Çelik. Satış bölümündeyim. 3 senedir buradayım, bu şirketteyim.
Evet, Eren Bey, şimdi ben burada yeni bir şase gördüm. Termosa'nın JARUP alt firması yeni kur. Ben yeni gördüm. 3-4 yıllık bir firmaymış ve herhalde Türkiye'de bir şase imalatına girmiş JARUP firması. Bu şase hakkında biraz bilgi verir misiniz? Ve ilk defa da bu fuarda lansmanı yapılıyor anladığım kadarıyla.
Evet, doğru.
Dolayısıyla bu JARUP firmasının karavanlara özel ürettiği şase hakkında bilgi alabilir miyim?
Tabii ki de. Şimdi şöyle, JARUP markasını biz getiriyoruz sadece. Bunun özelliği olarak geçen sene de JARUP getirdik. Bunun tam özelliği şöyle ayarlanabilir olması. 1 metre ayarlanabiliyor.
Bir bize gösterir misin? Mikrofonu size vereyim ben.
Tabii ki de. Şöyle göstereyim. Şu bölümümüzden 1 metre kısalabiliyor, uzalabiliyor. Yani bu normalde şaselerde olan bir şey değil. Yeni getirdiğimiz, yeni özellikle refahta olan bir şey.
Şurada da var herhalde.
Evet, burada da var. Burada da istediğiniz boyutta burada kullanabilirsiniz. Burada da kullanabilirsiniz. Yani özellikle 1 metreye kadar uzalabiliyor. Bu normal şaselerde zaten olan bir şey değildir. Sadece Jarup'a özel bir şeydir. Galvaniz yapısı zaten şu dekorasyonu da değişiktir. Gördüğünüz gibi. Galvanizi daha kalındır bunların diğerlerine göre. Bu neyi ifade ediyor? Bu sefer de çalışmada mesela kilogram arttığında daha dayanıklı oluyor.
Peki bunun toplam ağırlığı diğer isim vermeyeyim malum markalardan daha mı hafif, dayanıklılığı daha mı fazla? Bir de hangi menşe bu JARUP?
Şöyle, JARUP bizim menşeimiz diyebiliriz aslında.
Türk malı.
Türk malı diyebiliriz. Şöyle diyeyim. Ağırlık konusunda başa baş olabiliyorlar. Biraz daha hafif diğerlerine göre ama dayanıklılık konusunda diğerlerinin mesela 2 katı. Öyle düşünebiliriz. Çünkü galvaniz yapısı daha sert olduğu için bu sefer dayanıklılığa oynamış oluyoruz. Bu sefer de mesela 1800 kiloluk mesela bir dingilimiz var. Bunu rahat rahat bir şekilde taşıyabiliyoruz. Yani karavanın üzerinde.
Peki o zaman Termosa yıllardır karavan camiasına, imalatçılarına malzeme tedarik eden ana firma, onu biliyorum. Bundan sonra malum markalar, isim vermeyeyim, onların yerine bundan sonra Termosa şasede kendi ürettiği yerli malı Jarup'u mu tavsiye edecek?
Evet. Jarup'u şöyle tavsiye ediyoruz. Hani fiyat olarak daha iyi diğerlerine göre. Özellik bakımından da daha iyi. Kullanış bakımından daha iyi.
Yani zaten kullanışta savrulma önleyici bir sistemimiz de var ayrıca. Onları kullandığında zaten kullanışta anlaşılır her şey. Böyle görünüşte vesaire çok anlaşılmıyor. Kullanışa geçtiğiniz zaman ön plana çıkan özelliklerini zaten beğeniyor herkes.
Malum markalara göre fiyatı ne kadar fark ediyor? 3 aşağı 5 yukarı.
Fiyat konusunda yani yüzde olarak belki %20, 25 minimum tabii ki de daha ucuz olur.
Yüzde olarak daha ucuz. En güzeli de tabii artık bundan sonra yerli olması mı?
Tabii ki de yerli olması daha iyi çünkü belki stok sıkıntısı olabilir. Bizde stok sıkıntısı yok ama diğer firmalarda, diğer şaselerde çok stok sıkıntısı var. Jarup'ta öyle bir şey yok. Stoğumuzda herhangi bir şeyde bir sıkıntı yok. Müşteri ne zaman isterse bana der bir tane şase gönder, direkt gönderiyoruz.
Peki JARUP sade şase mi? Şu anda neler üretiyor başka?
Şu an getirdiklerimiz şasemiz var. Bir de pencerelerimiz var. İki çeşitli penceremiz var. Eurovision ve Rubber Vision modeli olarak geçiyor. JARUP ve Berhimi markalarımız var. JARUP özelinde şöyle bir avantajımız var. Eurovision modelinde hem düz cam hem de siyah karartma cam olarak geçiyor. Sineklik konusunda sineklik perdede 3 çeşit seçeneğimiz var.
Mikrofonu.
Siyah, bej ve beyaz olarak. Piston konusunda diğerlerine göre avantajı şöyle. Şu piston boyu diğerlerine göre biraz daha uzundur. Bu neyi sağlıyor? Bu her kademede durabiliyor. 90'a 90'da bu mümkün değildir zaten bu çeşitlerde. Biz de gördüğünüz gibi her kademede durabiliyor.
Peki.
Şöyle göstereyim. 80 dereceye kadar da açılabiliyor.
Peki, teşekkür ederim. Peki, çok teşekkür ediyorum. Ekleyeceğiniz son bir şey var mı JARUP hakkında?
Jarup'u herkese tavsiye ediyoruz. Kullanmalı dileğiyle herkes kullansın. Kaliteyi zaten herkese biliyor.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. İyi günler.